Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Merhabalar. Bugün sizlere yine güzel bir model anlatımı yapacağım. Çok güzel süveter, yelek, hırka, e, berelerde çok güzel olur. Bebek örgülerinde de yakışır sevgili hanımlar. Modelin beş ve katlarından oluşan bir model. Ben şöyle üç numara şişimle güzel bir fıstık yeşili ipimle bu model anlatımımı yapacağım. Hemen model anlatımımı yapmama yetecek kadar ilmeklerimi attım şişime. Şimdi hemen örgümün yapımına geçmek istiyorum sevgili hanımlar. Kenar ilmeğini örmüyorum. Bir, iki tane ters ördüm. Bir, iki, üç tane düz. Kenar ilmeği, iki ters, üç tane düz. iki tane ters, üç tane düz. iki ters, üç düz. iki ters, üç düz. Evet, iki ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Birinci sıramızı bu şekilde ördük. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Arka yüzünde ilmeklerimi olduğu gibi örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki tane düz, üç tane ters, iki tane düz, üç tane ters. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Eğer bana destek olmak istiyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu şekilde ben şimdi dört sıra örüp tekrar döneceğim.
Evet arkadaşlar, dört sıra ördüm böyle iki ters üç düz olarak arkalı önlü. dört sıramızı ördükten sonra bu da modelimize ait zemin hazırlığı değil. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. İki tane tersimi örüyorum. İpim arka tarafta. Burada üç tane düzüm var. Şu üçüncü e, ortadaki ilmeğimin, şu ortadaki düz ilmeğimin bir, iki, üç, dördüncü boşluğuna girerek şöyle bir ilmek çıkardım. Onu şişimde bırakıyorum ve aradaki üç düzümü düz olarak örüyorum. Bunları ördükten sonra yine aynı boşluğa girip bir ilmek daha çıkarıyorum. İpimi kendime doğru aldım. İki tersimi ters olarak ördüm. İp arkada. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü boşluğa girdim. Şöyle bir tane ilmeğimi çıkardım. Sıradaki üç düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar aynı boşluğa girerek bir tane daha ilmek çıkardım. Onu örmüyoruz. Arada iki tane ters ilmeğim. Sıradaki yine üç ilmeğimin ortadaki ilmeğin dördüncü boşluğuna girerek aynı işlemi uyguluyoruz sevgili hanımlar. Bakın böyle. Çok kısa tutmayalım o ilmeklerimizi sevgili hanımlar. Çıkardığınız ilmeği biraz uzunca tutun. Aynı boşluğa tekrar girdim. Şöyle düzelterek şişime takıyorum. İki tane ters. Yine aynı işlem. Yine üçüncü ortadaki düz ilmeğimin dördüncü boşluğuna bir, aradaki üç düz ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar aynı yere girdim. Yine bir ilmek çıkardım. İki tane ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki iki düz ilmeğimi düz örüyorum. İpimi kendime doğru aldım. Bakın burada şimdi bir iki, üç, dört, beş tane ters ilmeğimiz var. Şu birinci ilmeğim, çıkarmış olduğum ilmeğim, bunu örmüyorum. Aradaki üç ters ilmeğimi ters örüyorum. Bunu da örmüyoruz yine, bakın. Şu V harfini oluşturan ilmeğimiz. İpi arkaya attım. İki tane düz, ip bana doğru. Yine birinci ilmeğimizi, bakın bunu örmüyoruz. Aradaki bir, iki, üç tersimizi ters örüyoruz. Bunu tekrar örmeden alıyoruz ve iki tane düz. İp yine bana doğru. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters örgümü ters örüyorum. üç tane ters ilmeğim var. Son ilmeği yine örmeden alıyoruz. Arada iki düz ilmeğimiz. Yine aynı işlem, bakın sevgili hanımlar. Bu ilmeği örmüyoruz. bir, iki, üç tane tersimi örüyorum. Bunu tekrar örmeden alıyorum. Ve sıradaki iki düz ilmeğimi düz, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi burası örgümün arka yüzü. Ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi gelirken örmemiş olduğumuz şu düz ilmeğimizle şu e, bu ikisini, bakın bu ikisini bir örüyorum. Aradaki düz ilmeğimi düz ördüm. İlmek sayımızı yine aynı sayıya getireceğiz. Yine üç yapacağız. Ve şu ikisini de bakın bu ilmeği düzeltmemiz lazım. Şöyle düzelterek örüyoruz. Bu şekilde ilmek sayımız yine üç. iki tane ters ilmeğim. iki, aradaki ilmeğim tek ve şu ikisini de beraber örüyoruz. İlmeğimizi üçe düşürüyoruz. iki tane ters bu şekilde ve bu iki ilmeği de bir örerek ilmek sayımızı üçe düşürdük. iki ters, aynı işlem. Evet.
Ve iki tersimi ördüm. Bu şekilde modelimizi bir sefer kurmuş olduk sevgili hanımlar. Şimdi arka yüzüne geçtim. Burada ne yapıyoruz? Yine modelimizi kurmak için birinci sırayı örüyoruz. iki düz, üç ters olarak. iki düz, üç ters. Birinci modeli kurduktan sonra arka yüzünde bu işlemi yapıyoruz ve ön yüzüne gelince tekrar modeli kuruyoruz. Ön yüzünde modelimizi bitirdik. Birinci modelimizi. Şimdi arka yüzündeyiz. Tekrar modelimizin zemini için iki düz üç ters ördük. Ön yüzündeyiz. Şimdi tekrar modeli kuracağız. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters. Bakın şimdi ipim arkada. üç tane düz ilmeğim var. Şu ortadaki düz ilmeğimin bir, iki, üç, dördüncü boşluğuna girerek bir tane ilmek çıkardım. Bu şekilde. Aradaki bir, iki ve üç düzümü ördüm. Aynı boşluğa tekrar girdim. Bir ilmek daha çıkardım. İki tane tersimi ters örüyorum. İp arkada. Yine ortadaki düz ilmeğimin bir, iki, üç ve dördüncü boşluğuna girdim. Bir ilmek çıkardım. Sıradaki üç düz ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar aynı boşluğa girdim. Bir ilmek daha çıkardım. Bakın. İpim bana doğru. İki ters, ip arkada. bir, iki, üç ve dördüncü boşluğa gir. Bir ilmek çıkar. Aradaki üç düzü düz olarak ör ve aynı boşluğa tekrar gir, bir ilmek daha çıkar. Şöyle bir V harfi oluşturuyoruz. Ters ilmeğimizi ters, yine ip arkada, düz ilmeğimizin ortadaki düz ilmeğimizin üç, dördüncü boşluğuna girerek bir, aradaki üç düz ilmeği düz olarak ördük ve tekrar aynı boşluğa girerek bir ilmek daha çıkardık.
bir, iki ve üç. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Modelimizin ikinci sırası, şimdi arka yüzündeyiz. Üçüncü sırasını örüyoruz sevgili hanımlar. İki tane düz. Burada gelirken çıkarmış olduğum ilmeğimi örmüyorum. Aradaki üç ters ilmeğimizi örüyoruz. Yanındakini örmeden aldık yine. İki tane düz. Örmeden aldığımız ilmeğimiz gelirken ara boşluktan çıkardığımız ilmek, bunu örmüyoruz. Bunu örmeden şişimize alıyoruz. Arada üç tane ters ilmeğim var. Sıradaki ilmeği yine örmüyoruz. İki tane düz. Yine örmeden aldım. bir, iki, üç ters örmeden aldım. İki tane düzümü ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmüyorum. Yine hemen sıradaki üç ters ilmeğimi ters ördükten sonra yanındaki ilmeğimi de yine örmeden şişime aldım. İki tane düz ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, şimdi ön yüzündeyiz ve dördüncü sırasındayız modelimizin. İki tane ters, ipi arkaya attım. Bakın burada yine şu örmeden aldığımız ilmeğimizi şu düz ilmekle beraber ikisini bir örüyoruz. Arada bir düzümüzü ve sonra şu ikisini bir örüyoruz. İlmek sayımızı yine üçe düşürdük. İki tane ters. Yine aynı işlem. Evet. Yine iki ters. Evet. Aynı şekilde modelimiz devam ediyor.
İki tane ters ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Bu şekilde sevgili hanımlar. Ben şöyle birkaç sıra örüp tekrar döneceğim. Evet hanımlar, bakın gördüğünüz gibi gayet hoş ve şık duran bir örgü modeli. İstediğiniz her türlü örgüde ör-, uygulayabileceğiniz güzel bir model. Burası örgümün arka yüzü. Şurası da ön yüzü sevgili hanımlar. Bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.